Pandemi süreci içerisindeyiz. Bu süreçte de Türkiye'de örnek bir il olarak başta Sayın Valimiz olmak üzere yine tüm kurum kuruluşlarla başarıya imza attık. Bunlar tabii ki sadece biz değil, insan sağlığı çok önemliydi. Bu konuda katkısı olan herkese huzurunuzda teşekkür ediyorum. Biz turizmci dostlarımızla, başkanlarımızla hep birlikte, Sayın Valimizle beraber her ay toplantılar yaptık. Dijital dünyada olmasıyla ilgili Antalya'mızda bütün neler yapılabilir? Bunlar söylemle ilgili söylenebilir. Herkes söyledi ama Sayın Valimizin bunda da çok büyük katkısı vardır ve bütün arkadaşlarımızın, başkanlarımızın çok katkıları vardır. Bu konuyu çok ciddiye aldık ve yaklaşık 9 ay önce başlamıştık. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak valiliğimizin katkılarıyla hep birlikte inşallah bu anlamda Antalya'mıza da katkı olacağını düşündüğümüz Antalya.com.tr'yi hep birlikte Antalya'mızda yapılması gereken ne varsa el birliğiyle yine yapmaya da devam edeceğiz. Bu anlamda katkı koyan, katkı koyacak olan bütün dostlarımıza da huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Biz Antalya'da genelde toptancı turizm yapıyoruz. Satışlarımızı bireyselleştiremedik. Tur operatörleri üzerinden daha çok sistem işliyor. Dünyanın herhangi bir destinasyonundan Antalya'ya gelmek isteyen bir misafirinizin tek bir noktaya girip hem uçağını, hem otelini, hem yer hizmetini, hem restorantını, hem de şehirdeki aktiviteleri aynı adreste bulup onları temin edebileceği bir platforma ihtiyacımız vardı. İşte Antalya.com.tr fikri oradan çıktı. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ekibine böyle önemli bir marka kazandırdıkları için çok teşekkür ediyorum.